Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Yani bilmiyorum da değişmesi gerektiğini düşünüyorum artık.
Peki ikinci tura kaldıklarında Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan olsa oyunuz kimden yana olurdu?
Erdoğan'dan olmayacağı kesin. Yani öyle diyeyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Bey.
Benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Türkiye'nin geldiği noktayı görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak bir tavuk bile alıp evine götüremiyor vatandaş.
Ne kadar aldınız?
100 lira. Hesabını yapın yani. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ülkeyi kurtaracak kişi o.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Baba.
Tayyip Baba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olabilir sizce?
Biz bilemiyoruz, siz söyleyin.
Dünya lideri bir başbakanımız var. Bir daha mı başbakan arayacağız biz kızım? Yok, aramayız.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Dünya lideri. Sözü her yerde geçerli. Kimi getireceğiz? Kılıçdaroğlu'nu mu? İmamoğlu'nu getirdik, ne oldu? Ha? İstanbul'u halletti. Kılıçdaroğlu'nu da getiririz, memleketimizi halleder. Dış güçlere peşkeş çekeriz. Ondan sonra rahat rahat otururuz. Değil mi? Ha? Dünya liderimiz Tayyip Erdoğan'dır. Allah ona hayırlı uzun ömür versin. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Bak deprem bölgelerinde görüyorsun değil mi onu? Ha, Kılıçdaroğlu'nu kaç kere gördük orada. Gitti parti propagandası yapmaya. Utanmadan. Yazıklar olsun, o altılı masayı da Allah dağıtsın. Başka bir şey demiyorum. Hadi hayırlı günler.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim adayım yenileri bir tane bulsak olur ama az önce konuşan benim hanım. Affedersin, kaçıncı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan? Bundan önce 11 tane geçti, bu 12. Tayyip Erdoğan benim dostum. Delikanlıyken daha belediyesi olmadan önce ben tanıyorum onu.
Çocukluğundan tanıyorsunuz.
Tabii abisi filan, abisini tanıyorum, annesini tanıyorum.
Yürü şimdi hadi Boş ver.
Hepsini tanıyorum.
Liderimiz Tayyip Erdoğan.
Başka bir tane varsa kabul edelim. Başka kimi var? Kim var ki? Soruyorum size, var mı öyle bir insan, kabul ediyoruz.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Şu anda karar vermedik.
Kararsız.
Yani seçime kadar bir zaman var. Karar vereceğiz.
Sandıkta karar vereceğiz.
Tabii. Şu anda acelemiz de yok. Bir son durumları görelim de.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Kızım geçmişi biz yaşadık. Ben yaşadım yani. Yaşadıklarımdan dolayı biz açlığı da çektik, susuzluğu da çektik, yoksulluğu da çektik, korkuyu da çektik, eşarp sorununu da çektik. Ben işe gidemedim eşarptan. Okulun bahçesine bastım diye şöyle lavaboya gittim, eşarbımı değişiyordum. Bak <laughs> unuttum. Eşarbımı oraya değişiyorum. Ama yine de sorun oldu biliyor musun? Sınıfa örtülü girmedim. Sınıfa örtülü girmedim ama bahçesine bak. Bunları hep yaşadık. Bunları biz mi yaşadık ben hiç anlamıyorum bu insanlarda. Daha neler? Hangilerini anlatayım? Daha neler? Neler yaşadık neler? Allah dedik, Arkamıza grup taktılar. Sen Allah dedin. Allah'ın adını andın diye okulda senin arkana grup takıldı. Bir durağa kadar gelirdi grup peşimize. Ne korkular çektik. Sağ sol davasını yaşadık. Her şeyi yaşadık. Şimdi cennet gibi ülkedeyiz. Bilmeyen Allah'tan korksun. Herkes elini vicdanına koysun. Hani yoksullar için uğraşıyoruz, fakirler için uğraşıyoruz, hastaneler için uğraşıyoruz. Eğer onun için uğraşıyorlarsa ellerine vicdanına koysunlar, uğraşsınlar. Ona göre fikir yürütsünler. Ve sadece de bir kanalı izlemesinler. Bana hep onu diyorlar. Bana diyorlar ki sen tek kanalı izliyorsun. Hayır, ikisini de izlesinler, karşılaştırsınlar. Allah bize de akıl vermiş, fikir vermiş, göz vermiş. Karşılaştır aynı konuyu. Onunla da karşılaştır, bununla da karşılaştır. Hangisi doğru diyor, senin aklın yok mu?
Benim Cumhurbaşkanı adayım arkadaşım. Hangi kanal?
Medya ile YouTube'dayız.
Medya, YouTube. Peki. Benim Cumhurbaşkanı adayım var. Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
20 yıldır canımız çıktı artık, yeter. Bunu yayınlarsanız memnun olurum. Kesmeyin ama.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan değil?
20 yıldır canımız çıktı. Etin kilosu oldu 300 lira. Ekmek 5 liraya yiyoruz. Yakında 7 lira olacak. Ramazan geliyor. Pidelere bakalım 10 liradan yiyebilecek miyiz? Ama yeter. Her şeyin bir zamanı var. Doldu süresi. Daha değişik insanlara, simalara ihtiyaç var Türkiye'de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlarız tabii ki de. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi daha belli değil be.
Belirsiz, kararsızız.
Kararsızım ben, tam kararsız.
Sandıkta karar vereceğiz.
Sandıkta. Ya az önce para alıp çekecektim 500 lira. 500 lira alacaktım ATM'den. İthal kredisi. Bir baktım 50 lira masraf. Ki Ziraat Bankası bu. Bu ne be? %10 faiz olur mu? %10. Şeyden aldım. Finans Bank'tan 9 lira masraf. 9 lira 50 lira. Bastım bu, batmış mı bu devlet ya? Ki Ziraat Bankası bu ha. Bir çıkarttı 50 lira diyor masraf diyor.
Ve buna rağmen hala oy konusunda kararsızsınız, öyle mi?
Kararım, tabii kararsızım ya. Ya şimdi başıma geldi ya. Finans Bank'tan aldım, Finans Bank'tan.
Böyle kararsız kalırsanız daha çok başınıza şeyler gelir.
Baktım masraf kaç para? Masraf 9 lira 50 lira. Buyurun cenaze namazına. Karar etsemem o zaman hadi.
Benim kararımla olacak işler değil. Her koyun kendi bacağından asılır.
Vallahi yok böyle bir şey ya. Şimdi başımdan geldi ha. Şimdi geçti başımdan.
Daha önceden hangi partiye oy vermiştiniz?
Hep AK Parti'ye ya. Batmış meğersem bu ya. Tam batmış bu.
Bankada mı fark ettiniz bunu?
Bak, vallahi şimdi çektiğim yoktu ya. Dedim 500 alayım ya. Tak 50 lira masraf. Ben masraf 50 lira. Lan bu ne be %10. Ha, gittim Finans Bank'tan gittim. 500 alayım dedim masraf baktım 9 lira hepsi. 9 lira 50 lira.
Bir de biri devletin bankası.
Devletin mangası yazıklar olsun be. Aynen yazıklar olsun ya.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Ben kendi adıma yazıklar olsun diyorum ben.
Teşekkür ederiz efendim.
Eyvallah.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Başka aday göremediğim için Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Peki neden diğer adayları bir aday olarak görmüyorsunuz?
Çıkarılan adaylara bakıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu galiba.
Muharrem İnce var.
Muharrem İnce var. Muharrem İnce yeni kurulan bir partinin adayı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeyi yüceltebileceğini, şaha kaldırabileceğini düşünmüyorum. O kapasitede olduğunu düşünmediğim için Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum. Ancak ben bağnaz değilim arkadaşlar. Ben körü körüne bağlı değilim. Okuyorum, araştırıyorum. Hangisi daha mantıklı gelirse ona veriyorum. AK Parti'ye AK Partiliyim falan filan demiyorum. Hangisi mantıklı gelirse, güzel bir aday çıkarsalardı onu düşünürdüm. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'na kesinlikle oy verileceğini düşünmüyorum bu şekilde.
Teşekkür ederiz fikriniz için. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu işte. Yetmiyor mu bu kadar rezillik çektiğimiz? Yetmiyor mu yani bu kadar?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Nasıl yani?
Neden?
Nedeni yok ki yani. Vallahi kim olabilecek ki? Kılıçdaroğlu mu?
Ben size soruyorum.
Yok. Tayyipçiyiz. Sonuna kadar.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çok memnunuz. Hayatımızdan çok memnunuz. Her şey iyi gidiyor. Depremzede az önce konuştu. Aslında öyle bir şey yok. Herkese yardım oldu. Herkese de yardımlar ulaşıldı. Yani bu da provokasyon yani. Bunların yaptıkları bu. Yani çok memnuniyetle Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Namus sözü verip sözünü tutmayanlara oy vermeyeceğim. Verdiği her sözü tutanlara oy vereceğim. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'a vermiş olacağım.
Neden Tayyip Erdoğan?
İşte birinci sebebini söyledim. Verdiği her sözü tutuyor ve vatandaşa verdiği her sözü tutuyor. Geldiği günden beri benim ülkemi Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesine bu ülkeyi çıkarmalıyız demişti ya. Muasır medeniyetler seviyesine çıkardığı için oyumuzu Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Kor General ne yapıyor? Kor General şimdi çay topluyor değil mi? Çay bardaklarını topluyor abi. Topluyor abi. Ben Göksel Kahya.
Bir kareyi görmeniz sizi buraya göndermesin. Fotoğrafın tamamını göreceksiniz. Orası özel bir toplantıydı. O toplantıya herkes giremez. Sadece ve sadece toplantının sonunda basın içeriye alındı. Basın içeriye alınırken hizmetçiler orada yoktu ve karşınızdakiler de uluslararası kurumların yetkilileri edeben bir tane çay bardağı aldı. Başka birisi de aldı.
Abi hangi kor general çay bardağı toplamış?
Bunlarla Efendim?
O toplantıda hangi kor general çay bardağı toplamış?
Ben sana anlatıyorum, anlamıyorsun. Ne olmuş? Bir tane çay aldık.
Abi siz böyle kalın.
<laughs> Buyurun üstadım.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim? Ben bilginize hayranım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hataylıyım, depremzedeyim.
Eyvallah.
Dilenmiyorum.
Oradan mı geldiniz?
Evet.
Buyurun.
Ben bir şey soracağım. İthalatımızla ihracatımızı orada bir kıyaslayın. Hani ne kadar sattık, bir de ne kadar alıyoruz. Bir şey daha söyleyeceğim. Ben...
Cari açığı mı sordunuz bana?
Hayır, hayır. Bunu düşünün de öyle konuşun diyeceğim. Hatay'dan geliyorum. Depremin en çok vurduğu yerden. Bu ülkede ben de yanılmıyorsam 4 defa imar affı oldu.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ben de soruyorum.
Bu imar aflarını niye yaptınız?
Evet.
İzin var mı?
Eyvallah.
Yeğen kaybetmişim, akraba kaybetmişim.
Eyvallah. Rahmet olsun inşallah.
Parayı, pulu, evi, eşyayı geçiyorum. Ben 3 çocuğumla, eşimle burada 7 bin liraya bir ev tuttum. 2 çekyatın üstünde 5 kişi barınıyorum. Ben bundan gocunmuyorum, utanmıyorum da. Ama bu ülke, bak bu ülke bir felaketler ülkesi. Zaten şehidimiz bitmez. Sel vurur, deprem vurur, yangın vurur. Bir sorum daha var size. Şimdi hükümeti övdünüz. Ben hükümet düşmanı değilim. Ben devletimi seviyorum. 7 yaşındaki çocuğum da kurban olsun bu ülkeye, bu vatana. Bu ülkede geçen yıl Marmaris'te, işte Bodrum'da, Antalya'da bir sürü yerde yangın çıktı. Hani dediniz ya İmamoğlu bunu yapmadı falan. Yapmadığı yaptı, ben onu tartışmıyorum. Bilmiyorum daha doğrusu. Bizim başkanımız, Türk Hava Yolları başkanımız düğüne gitmiş, nikaha gitmiş daha doğrusu, orayı düzeltelim. Diyor ki bizim yangın uçağımızın motorunda ot çıktı. Kardeşim sen buna bakmakla yükümlüsün. Bunun motorunda nasıl ot çıkar?
Türk Hava Kurumu'nun yapısını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Kızılay'ın yapısını biliyor musunuz?
Benim söylediğim şey yüzeysel. Bugün isterseniz telefon açın, konuşun oradaki benim komşularımdan, arkadaşlarımdan, akrabalarımdan. Hatay'da senin vasıtan yoksa açsın. Hatay'da vasıtan yoksa açsın, aç.
Vasıtan.
Vasıtan, araban yoksa, motosikletin ya da otomobilin yoksa açsın.
Ha tamam. Evet.
Çünkü tamam devlet oraya çadır koymuş, çorbanı, çayını veriyor. Eyvallah. Ama 20 kilometre ya da 10 kilometre yürü de yemek al.
Sıralı gidelim mi abi? İzin verir misin?
Bu kadar.
Eyvallah. Şimdi bir depremzede olarak sadece sizi kastetmiyorum. O depreme maruz kalan insanların her türlü bağırması, çağırması, devlet yoktur demesi, her şeyde bu insanlar haklıdır.
Devlet yok demiyorum bak.
<clears throat> Özür dilerim, izin ver üstadım.
Oraya 3 gün sonra asker geldi. Oraya sen de gelmiş olabilirsin ya da tanıdıkların. O gelen de devlettir. Çünkü ben devletin bir parçasıyım.
Doğru söylüyorsunuz. Bakın o insanların feveran etmesine asla ve kat'a ağzımızı açmayız. Neden açmayız?
Geç geldi diye.
Canı gitmiş.
Senin yol dört yol jandarmayla dolu.
Abi bir müsaade et.
Ha?
Abi bir müsaade et, cevap vereceğim.
Hatay'ı çok iyi biliyorum ben.
Abi bir müsaade ediver.
Niye yalan konuşuyorsun?
Abi müsaade et, müsaade et.
Ha? Niye yalan konuşuyorsun?
Üstadım bir müsaade et, ben cevap vereceğim. Şimdi bakın, adamın canı gitmiş. Biz kime güveniyoruz? Allah'a güveniyoruz. Allah'tan sonra kime güveniriz? Devlete güveniriz. Dolayısıyla öyle bir afet olduğu zaman tabii ki ben kimi isteyeceğim? Destek olarak devletimi isteyeceğim. Şimdi her ilin AFAD'ı vardır. Arama kurtarma ekipleri vardır. Ama bunların da 60-65'i aşağıda kaldılar. Geri kalan kısımdakiler kurtarma çalışmalarına başladılar. Hatay için gelelim. Hatay çok önemli bir bölge. Bakın Hatay bu depremde Hatay'ı bizden koparmaya çalıştılar. Şimdi 6.40'da hani ben dedim ya uçaklara binildi, bölgeye gidildi filan ve hatırlayın tek şeyler yağmalar En önce nerede başladı? Hatay'da başladı. Silahla araçların önlerinin kesilmesi nerede başladı? Hatay'da başladı. Niye? Niye orada başladı? Orada bir provokasyon ateşlenerek vatandaşı kaosa çekmek istediler. Şimdi ben burada particilik yapmıyorum. Burada sen ben olmazsam bu devleti ayakta tutamazdık. Sadece şunu soruyorum. Diyorum ki Hatay'a gönderilen tırların önünü kesen Samandağ ilçe başkanı, CHP'nin ilçe başkanı neden tırların önünü kesip 6 tane tırın malzemesini babasının evine indirdi? Biliyor musunuz? Haberiniz vardır. Değil mi? Bu insanlık mıdır? Değildir. Eksiklerimiz yok mu? Var. Tek giriş noktası vardı. Bakın 110 bin kilometre kare alanından bahsediyorum. Yukarıdan Ankara'dan gireceksiniz. Kayseri üzerinden gidiyorsunuz o gün için. Pınarbaşı'na geldiniz, kar fırtına. Araçlar gidemiyor. Öbür taraftan Niğde yolundan gidiyorsunuz. Yol çökmüş. Sıkıntılı. Tek giriş noktamız neresi biliyor musunuz? Karadan Mersin. Mersin'den gidiyorum. Nereye gireceğim? Adana'ya gireceğim en önce. Adana'daki adamın canı yanmış. Ne diyor? Diyor ki önce ben. Ya benim Hatay'a gelebilmem için Adana'ya geçmem lazım, Osmaniye'ye geçmem lazım, deprem bölgesi. Dolayısıyla bu zorluklar oldu. Ama hava yolunun açılmasıyla beraber bunların hepsi istisnasız olarak bitirildi ve canhıraş çalışılıyor, gayret ediliyor. Şimdi şeye gelelim.
Ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun lütfen.
AFAD çalışan sayısını biliyor musunuz acaba?
AFAD'ın bir resmi çalışan sayısı vardır. Bir de resmi çalışanın haricinde gönüllüleri vardır. Dolayısıyla bildiğim kadarıyla AFAD'ın resmi çalışan sayısı bildiğim kadarıyla kaç?
9000 küsür. 9000 küsür AFAD resmi çalışan sayısı.
Ben de 8.000 küsur olarak biliyordum.
Peki Diyanet çalışan sayısını biliyor musunuz?
Diyanet'in.
130 bin küsür.
Doğrudur.
Sizce bunun arasında bir uçurum farkı yok mu? Bir yerde Diyanet çalışan sayısı 130 bin resmi kayıtlara göre. Diğerinde de AFAD'ın resmi kayıt sayısı 9 bin.
Ama bakın şimdi burada elma ile armutu birbirine karıştırmış olursunuz. Neden? Diyanet camilerimize de hizmet eden kayyumları, müezzinleri de katarsınız. Bunların hiçbir tanesinin işleyişinde, görev tanımında gideceksiniz, arama kurtarma yapacaksınız diye bir kaide yok. Onlar ne yaparlar? STK olarak giderler. Sizin oradaki günlük ihtiyaçlarınızı karşılarlar. Kızılay ve AFAD'a gelelim. Ve abimin söylediği uçak mevzusuna gelelim. Bakın Türk Hava Kurumu bir dernektir. Devletle alakası yoktur.
Burada konuyu toparlayabilirsek asıl konum sonum aday kim diye de.
Tamam. Aday noktasında tekrar fikriyatımı söyledim. Açılım buraya geldi. Ben tekrar diyorum. Ben birisini seçeceksem verdiği söze ve yaptığı icraata bakarım. Yapılan icraatlarda da dediğim gibi çok sarih örnekler verdim. 32,5 milyar dolar ihracat bugün 260 milyar dolara çıkmış. Habire birileri ağzını açıp tarımı bitirdiniz, hayvancılığı bitirdiniz diyorlar. Halbuki benim bugün 36 milyar dolar sadece tarım ihracatım var. Dolayısıyla bunları üst üste koyalım. Efendim? İthalatım mı?
Girmeyelim abi konuya.
<laughs> Tamam.
Olay aday. Teşekkür ediyoruz.
Ona şey yapalım.
Güzel konuştunuz. Yüreğinize sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Size de çok geçmiş olsun.